Cafer! Ulan beygirler size rahat ettirin demedim mi?
Bana bak. Abdül müsün nesin? Sana gecede söyledim. O senedi vermektense bin kere ölmeyi tercih ederim. Eğer erkeksen, kendini erkek diyorsan çek vur, tamam mı? Boşuna ne kendini yor ne de beni.
Bak delikanlı, sabahtan beri ayağım varmadı gelmeye. Yiğitsin, mertsin, eyvallah. Ama bu kadar gurur, bu kadar kibir fazla yaşatmaz adamı. Yaşasan bile dağ başındaki yalnız bir ağaç gibi yaşarsın. Ne dalında çocuklar sallanabilir, ne de ballı meyvelerden yiyebilirsin.
Konferans dinleyecek halim yok. Ya bırak gideyim ya da ne yapacaksan yap.
Yapma delikanlı, beni çaresiz bırakma.
Aa! Yeter ulan!
Bak, sana yalvarıyorum kardeşim. İstersen bunca adamımın önünde ayaklarına kapanayım. Senden istediğim daha fazlası değil delikanlı. Her şeyi değiştirmek senin elinde. Edeceğin bir telefon yeter. Ara getirsinler senedi.
O senedi ancak rüyanda görürsün.
Üzgünüm. Tükürdüğümü hiç yalamadım bugüne kadar. Kaldır ayağını, altını öpeyim. Ama tükürdüğümü yalamamı isteme benden.
Benim beklediğim bir şey yok. Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
Ne var ulan?
Kadiroğlu benim, Rasim.
Şu an uygun değilim, sonra ara.
Kadiroğlu, karşında adamın yok. Sesine dikkat et.
Hı. Affedersin delikanlı, hemen geliyorum.
Kadiroğlu! Kadir!
Cafer!
Buyurun efendim.
Kimliğini açığa vuracak bir şey kalmasın. Üzerini iyice arayın.
Aradık efendim. Bir mektup bir de kimlik çıktı.
Ver. Münasip bir yere göm.
Aslanım be, şu gözlere bak, çelik gibi. E delikanlımızın adı ne bakalım?
Tahmin et.
Tahmin mi edeyim?
Ali tabii ki. Başka ne koyacağız?
Ali ha. Ali Yiğit. İnşallah soy ismin gibi yiğit olursun.
Madem bu seferlik dünür olamıyoruz, hiç değilse adını koyalım dedik.
Abdül. Bu adama iyi bak.
Baktım baba.
Hep bahsettiğim Mustafa Emin bu işte. Babam bugün yaşıyorsa Mustafa Emin'in sayesinde yaşıyor.
Anladım baba.
Dur! İndir. Çöz gitsin. Tükürdüğümü yalamam demiştim ya. Büyük konuşmamak lazımmış. Her ne olursa olsun buradan içeriye adımınızı atmıyorsunuz.
Tamam efendim.
Hı hı. Al bakalım delikanlı. Boş gitmek yok, tamam mı? Günaydın kardeş. Müsaaden olursa Hatice anamın elini öpmeye geldim.
Ana! Ana!
Hoş geldin oğlum.
Öpeyim ana. Hoş bulduk.
Kusura bakma, çıkaramadım.
Nasıl çıkarasın ki ana? Yirmi yıldan fazla oldu. Kardeş daha yeni doğmuştu. Abdül ben ana. Ali'nin oğlu.
Ali!
Ali ya.
Oğlum, yavrum.
Anam.
Doyamadık be oğlum. Ben Mustafa'ma doyamadım, sen de babana.
Doyamadık ana.
İstanbul'a gittiğinizi duydum oğlum. Bir daha da haberinizi alamadım.
Dayımlar yanlarına aldılar. Hayat işte. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur derler.
Mihrali, bu kim biliyor musun? Babanın asker arkadaşı Ali'nin oğlu. Öyle severlerdi ki birbirlerini. Mustafa'm sana babanın adını koymuştu. Allah'ın işi işte. Mustafa'mın cenazesine gelirken kaza geçirdi. Ölüme bile birlikte gittiler.
Ana.
<laughs> Tamam oğlum.
Bu da benim ufaklık ana.
Hoş geldin yavrum. Sağ olasın evladım. Nasılsın güzelim, iyi misin?
Konuşamıyor ana.
Kurban olurum sana. Adı ne?
Mustafa.
Canım Mustafa'm, gene gel olur mu yavrum? Ben seni ata da bindiririm. He? Gene gel, bizi unutma.
Geç kardeşim.
Yok, sen buyur.
Eyvallah. Söyle bakalım kardeş, ne diyorsun bu işe?
Hangi işe?
Babalarımız ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide tanışmışlar. Senle ben gene öyle. Ne dersin? Çocuklarımız da basar mı aynı çizgiye?
Gidelim mi?
Hı hı. Hadi ana, hoşça kal.
Gene gelin mi?
Gelmez olur muyuz anam? Bostancı'ya yolumuz düşer de senin çorbanı içmeden gider miyiz?
<laughs>
Sıkmazsan seni anlarım. Ama sıkarsan bahtiyar edersin. Hadi eyvallah.
Hayırlı yolculuklar yavrum.
Kadiroğlu. Çocuklarımız da basar mı dedin ya. Basmazlar. Tabii eğer babalarımıza layık yaşarsak.
Eyvallah kardeş.
Hadi anacığım, sağlıcakla kal.
Hayırlı işler evladım.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.